Ergün Diler. 10 soru. Siyasetin hızına yetişmek kolay değil. Günlerdir herkes gibi ilk turda kaybeden olduğu için Kemal Bey'in duruşunu, hatalarını yazmaya gayret ediyorum. Amacım birilerini yaralamak, kusurlu görmek değil elbette. Ancak Türkiye'nin tercihini hem içeride hem dışarıda kapladığı alanı tarif ederek Kemal Bey'in ters yola girdiğini savundum. Küresel anlamda da sınırlar içinde de iktidar çıkmazdı buradan. Bunu da ilk turda yaşayıp gördüler zaten. Rüzgarı arkasına almayan hiçbir siyaset adamı yürüyemezdi. Kılıçdaroğlu ısrarla rüzgara karşı adım attı. Peki dün ne oldu? Bunu kimse yazmayacak. Kimse bu konuya girmeyecek. Kimse yanından bile geçmeyecek. Biliyorum, ben de isimler ve olaylardan gitmeyeceğim. Ancak milyonlarca seçmeni ilgilendiren önemli birkaç noktanın altını çizeceğim. Kendi halinde olan insanlar bilmeyebilir. Doğaldır. Ancak ülkenin kaderine etki eden, geleceği şekillendiren, yapılması gerekenleri sıralayan bir yapı görüyorum. Hep vardı. Şimdi yazmak şart oldu. Türkiye geleneği olan büyük bir devlettir. İster derin deyin, ister gizli, fark etmez. Türkiye'de son dönemde sahne alan oyuncuların arkasında hiç bilmediğimiz önemli figürler yer almakta. Kadraja girmeseler de gidişatı belirleyen onlardı. Devletin görünmeyen yüzü, öne çıkardığı karakterler üzerinden fark edebilirdi. Eğer dikkatle bakılırsa 14 Mayıs öncesi de sonrası da bu yapı öne çıktı. Devletin görünmeyen yüzü, belki inanmayacaksınız ama her şeyi belirledi. İsimlere takılmayın. Ancak daha önce de yazdığım gibi devletin omurgası milliyetçi çekirdek olacak. Peki 14 Mayıs'tan sonra ne oldu? Devlet Bey Cumhur İttifakı'nda, Meral Hanım da Millet İttifakı'nda mevzileri koruyordu. Özellikle Başkan Erdoğan sonrası için geçerli olacak şekilde devletin geleceğini iki kanatta yer alan milliyetçi çekirdek belirleyecekti. Start böyle verildi. Yeni sistem böyle ilerledi. Derken ikinci tur kaçınılmaz olarak önümüze geldi. Kim sahne aldı? Evet, milliyetçi iki yeni isim daha. Sinan Bey Başkan Erdoğan'ın, Ümit Hoca da Kemal Bey'in yanına katıldı. Ancak ortada bir de imza vardı. İşte bu çok ama çok önemliydi. İmza Türkiye'nin geleceği için atılıyordu. Daha da açık yazacak olursam, Kemal Bey CHP lideri olarak girdiği yoldan dün itibariyle çıktı. Yanlışı gördü. Devletin istediği istikamete geldi. Türkiye'nin gittiği yöne kürek çekmesi gerektiğini anladı. Bu kadar miting yaptı. Bu kadar şehir gezdi. Bu kadar video çekti. Bu kadar sosyal medya kullandı. Hikaye. Bence Kılıçdaroğlu dün itibariyle kabul görecek bir aday haline dönüştü. Açayım. Fikirlerine çok değer verdiğim bir dostuma ulaştım. Beni uyardı. Atlamışım. Hiç görmemişim. Beni 1 Haziran 2022'ye gönderdi. Ben de dönüp baktım. Tayyip Bey grup konuşmasında Kemal Bey'e 10 soru yöneltiyordu. Bugünü anlatan 10 önemli soru.
Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığındaki bütün rakiplerini aynı masaya topladığını savunan Erdoğan, CHP liderine şu 10 soruyu yöneltti. Hatırlayalım. Terör örgütlerinin siyasi uzantılarını, medya destekçilerini, yurt dışındaki bağlantılarıyla birlikte en şiddetli şekilde lanetliyor mu? Türkiye'nin PKK ve YPG'ye karşı yürüttüğü sınır ötesi harekatlarını destekliyor mu? İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği tartışmalarında Batı'nın ülkemizin çıkarlarına karşı riyakar tutumuna karşı kendi devletinin yanında mı değil mi? Türkiye'nin Akdeniz ve Ege'de verdiği milli mücadelede kimin safında? Krizin ekonomik etkilerine karşı sürdürdüğümüz mücadelede en azından ilkesel düzeyde bize destek veriyor mu? Mahkeme kararları ve kurum açıklamalarıyla yalan olduğu tescillenmiş iddiaları bir kenara bırakıp siyaseti milletin çıkarları üzerinden yürütmeye var mı? Siyasi stratejilerini yabancı ülke temsilcilerine hazırlatıp onaylatmak yerine kendi parti mensuplarıyla ve ülke kamuoyuyla belirlemeye yönelecek mi? 1000 yıldır kanlarımızla sulayarak ebedi vatanımız haline getirdiğimiz bu toprakların tüm değerleriyle asil bir devletin evladı gibi hareket etmeyi kabul ediyor mu? Partisi içindeki her türden terör örgütü destekçisini, hırsızı, tecavüzcüyü tasfiye etmeyi düşünüyor mu? Yüreği yetip 2023'te Cumhurbaşkanı adayı olacak mı? Belki çoğumuz bu 10 maddeyi hatırlamıyoruz bile. Ancak grup toplantısına sığmayacak kadar önemli uyarılarla dolu bir hamleydi bu. Başkan Erdoğan burada aday tarifi yapıyor. CHP'nin yanlışlarını paylaşıyor ve adeta reçete sunuyordu. Kemal Bey de anlamıyordu. Anlamadığı gibi kavgayı körükleyen politikalar üretiyordu. Sanıyorum Devlet Bey de sonradan bunları yaparsa itirazımız olmaz gibi bir çıkışa imza atıyordu. Türkiye Erdoğan'a yapılan sayısız operasyondan sonra devlet olarak kendi yolunu çizdi. Küresel paylaşımda daha etkili olmak, daha fazla pay almak için sahaya indi. Ezberlenen kuralları kaldırıp attı. Avrupa Birliği ile de, ABD ile de, NATO ile de ilişkilerini formatladı. Bu Türkiye'nin doğal olarak rotasını belirleyen bir etken oldu. Kemal Bey de kurduğu masada bunu anlamadı. Seçilecek aday diye ısrar eden Meral Hanım hariç. Baş başa görüşmeleri belki hiç bilemeyeceğiz. Ancak Kemal Bey, Ümit Özdağ ile yaptığı temaslardan sonra devletin yanına yanaşıp kendisine format atmıştır. Bu seçimlerde ne getirir ya da ne götürür göreceğiz. Fakat bilinmesi gereken iki kutuplu oluşan sistemin CHP tarafı da sisteme uyumlu hale gelmiştir. Kemal Bey döneminde de sonrasında da CHP bu çizgide kalarak 10 maddeye uyarak ilerleyecektir. Böylece %67 olan sağ kesimden de oy alarak kendisine yeni bir yol yapabilecektir. Bu gelişmelerle Türkiye Cumhuriyeti 100. yaşına gitmektedir. Bunlar yaşanırken de kitleler de ait oldukları saflara çekilecektir. Zamanla, yavaş yavaş, olan bitene sakin ve soğukkanlı bakmakta fayda var. Türk devleti geleceğe emin adımlarla yürüyor. 10 soruyu kesip bir yana koyun. Gelişmeleri oradan takip edersiniz. Ergün Diler.
Selçuk Türkyılmaz.
Seçim sürecinde Batı merkezli siyasallaşma. Yaklaşık olarak 15 yıldan beri FETÖ'cü yapılanmanın devlet içindeki varlığı büyük bir sorun olarak görülüyor. Devleti içeriden ele geçirmeye çalışan unsurların etkisizleştirilmesi ve sorunun ortadan kaldırılması için adım atmak gerekiyordu. Siyasi kararlılığı otoriterlik olarak görmeye ve göstermeye çalışanların aynı zamanda yaşanan sürecin etkin bir tarafı olması sıradan bir örgütsel yapılanma ile karşı karşıya olunmadığını göstermiştir. Sorunu çözmek ve adım atmaya karar vermek bile başlı başına önemli bir hadise iken, başarılı olunacağına dair bir inancın ortaya çıkması için çok zaman geçmedi. Türkiye değişim iradesini sahaya yansıttıkça derin yapılar harekete geçti. Bu da çatışmanın sürekli yeni boyutlar kazanacağı anlamına geliyordu. En başından itibaren FETÖ'cülük gayrimilli bir yapı olarak inşa edilmişti. Bunu görmek için 90'ların çok iyi analiz edilmesi gerekir. Benzer yapılarla birlikte FETÖ, ABD emperyalizminin bölgesel ve küresel faaliyetleri için etkili bir araç olacağını 1. Körfez Savaşı'nda ispat etmişti. Proje olmanın ötesine geçilmişti. Bu dönemin anlaşılması açısından bütün terör gruplarının birlikte düşünülmesi gerekir. Fakat terör kavramına Avrupa ve ABD açısından bakmanın oldukça yanıltıcı olacağını da en baştan söylemeliyim. Eğer gayrimillilik kavramı dönemsel gelişmeler ekseninden çıkarılmazsa 90'larda başlayan yeni dönem tam olarak anlaşılmaz. Gayrimillilik postkolonyal eleştirinin en temel kavramlarından biridir ve kozmopolit kimlikler kültürel bir sorun olmanın çok ötesindedir. Siyasallaşma kavramı hep edilgen bir bakış açısıyla ele alındı ve eleştirel yaklaşımlar da bu çerçevede şekillendi. Halbuki gayrimilli yapılar örgütlü bir şekilde siyasallaşıyordu ve bunu dini kavramlarla tanımlamak neredeyse imkansızdı. Bakış açımız dışarının ihtiyaçlarına göre belirleniyordu. Halbuki temelde içerinin ihtiyaçlarına odaklanmak gerekiyordu. 2013'te bu yapının bütün gruplara nüfuz ettiği ortaya çıktı. Gezi Parkı kalkışmasından hemen sonra 17-25 Aralık hukuk darbesini yaşadık. Bir ay sonra MİT tırlarına baskın düzenlendi. Diğer hadiseleri sıralamaya lüzum yok. Hendek terörüne dahil olan gruplar nasıl bir siyasallaşma sorusunun cevabını vermiş oldular. 15 Temmuz 2016'da düşünce dünyamızı şekillendiren bütün tartışma konularının yapaylığı ortaya çıktı. Batı merkezli bir dünya vardı ve tartışma konularımız da buna göre şekilleniyordu. Bakış açımız sorunluydu ve kör noktalar haddinden fazlaydı. Ne yazık ki eleştirel bakış ile sadece içeriye odaklanıyorduk ve yaşadığımız büyük olaylar bile bu gerçeği ortaya çıkaramadı. Terör örgütleri batı merkezli bir siyasallaşmanın hedeflerine göre ortaya çıkmış ve büyümüştü. Bu sebeple bağımlı yapıların sınırları tam olarak bilinmiyordu. Müstemleke zihniyetinin temel kodları batılı değerler ekseninde oluşmuştur. FETÖ gibi yapıların sınırlarının tartışma konusu bile olamaması çok önemli bir eksikliktir. Daha 2014'lerden itibaren FETÖ'cülerin yurt dışına kaçması son derece dikkat çekici bir hadiseydi. 17-25 Aralık darbe girişiminin en önemli sonuçlarından biri FETÖ'cülerin Türkiye ile bağlarının kesilmesidir. Bunun son derece ciddi sonuçlar doğuracağı çok açıktı. Bu sonuçlar itikat alanında dahi görülecekti. Bu olayı daha da ileri bir boyut olmak üzere göç olgusuna da dahil etmemiz gerekir. Seçim sürecinde bir siyasi parti liderinin saf dışına itilmesi bağlamından uzak bir tartışma konusuna dönüşebilir.
Fakat günü geldiğinde bunun ne kadar önemli bir terör sorunu olduğu daha iyi anlaşılır. Sayısal büyüklüğü hakkında net bir fikir oluşturmak çok kolay değil fakat yurt dışında yeni bir diasporanın oluştuğu artık inkar edilemez. Eğer Gezi Parkı kalkışmasını temel alırsak 10 yıllık bir zaman diliminde Türkiye'nin içeride FETÖ merkezli bağımlı yapılar karşısında ciddi bir mesafe kaydettiğini söyleyebiliriz. 14 Mayıs seçiminin en önemli sonuçlarından biri budur. Batı merkezli siyasallaşmanın bütün unsurları sahada aktif bir tutum takındı fakat Cumhur İttifakı süreçten kıymeti zamanla daha iyi takdir edilecek bir zaferle çıktı. Kuşkusuz bu zaferin aslan payı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ındır. Türk milletinin Erdoğan'a desteğinin kıymetini de gelecekte daha iyi takdir edebileceğimizi düşünüyorum. 29 Mayıs'ı yeni bir dönemin başlangıcı olarak görenler hiç de haksız değildir. Açıkça ifade etmek gerekirse milli ve gayrimilli gibi karşıtlıkların bu dönemde oluşması tesadüf değildir. Selçuk Türkyılmaz.